Sonbahar geldi, okullar açıldı. Tatil sezonu pek çoğumuz için bitti. Peki Bodrum'da hayat bitti mi sizce? Arkadaşımız Oğuz Samaraz yollara düştü ve sizler için Bodrum'da yapılabilecek 10 etkinliği deneyimledi. Bu zamanda Bodrum'a giderseniz bunları yapmadan sakın geri dönmeyin.
Burası rüyalar şehri. Tatilin ve eğlencenin başkenti. Gecesiyle gündüzüyle, yazıyla kışıyla 7/24 365 gün hayatın nabzının doruklarda attığı Bodrum'da yapılması gereken 10 şey ne?
Bodrum'da güne güzel bir köy kahvaltısı, tekne turu yapabilirsiniz. Böyle gördüğünüz bir kafede.
Rüya kent Bodrum'da rüyalara yolculuğa hazır mısınız? Ne şarkılar yapıldı Bodrum'a, ne aşklar yaşandı kim bilir bu şarkılara ilhamlar veren. Gece bir alem, gündüzleri bir alem. Burası rüyalar kenti, burası uyumayan bir kent ve burası Bodrum. Burada yok yok, burada enerjinin, yaşama coşkusunun sonu yok. Evet, insanın aklını alacak kadar güzelliklerle dolu bu rüyalar kentine bir gün yolunuz düşerse burada yaşamın sadece tatil ve eğlence olmadığını anlayacaksınız. Ve bunun için de Bodrum'a geldiğinizde mutlaka yapmanız gereken yüzlerce şey var. Şimdi biz sizler için Bodrum'a gelince yapılması gereken top 10'u sıralıyoruz. Bodrum'a gelip yapılmadan geri dönülmemesi gereken işte 10 şey. Gezdik tozduk, koca bir yazı daha geride bıraktık. Tatil sezonu bitti bitecek. Peki tatil cenneti Bodrum'da hayat bitecek mi? Tabii ki koca bir hayır. Bodrum'da artık sadece yazları değil 365 gün 12 ay hayat devam ediyor. Arkadaşımız Oğuz Bodrum'da tam da bu zamanda yapılacak en güzel 10 etkinliği sizler için tecrübe etti.
Sonbaharı ve kışı Bodrum'da geçirmek isteyenler, bu haber tam sizler için. Bodrum'da yapılacak 10 şeyi sizler için sıralıyoruz.
Hazırsanız 10 numarayla başlıyoruz. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur demiş atalarımız. Sağlam bir vücut içinse sağlam bir kahvaltıyla güne başlamak gerek.
Sevgili izleyiciler, Bodrum'da güne güzel bir köy kahvaltısıyla başlayabilirsiniz. Yalıkavak'ta böyle yeşillikler içerisinde tamamen organik ürünlerle, bahçeden kendi topladığınız domates ve biberlerle yapılan bir köy kahvaltısına kim hayır diyebilir ki?
Doğrusu böyle bir kahvaltıya biz hayır demeyiz Oğuz. Peki menüde neler var bakalım?
Dinleyelim sizden.
Ot böreğimiz var, kabak böreğimiz var. Pişimiz var, çok güzel, beğeniyorlar.
Evet, hangi otları kullanıyoruz?
Öyle. Ya çeşit çeşit otlar var içinde zaten. Hani ıspanak, dereotu, ondan sonra pazı, taze soğan, çökelek, zeytinyağı, onları karıştırıyoruz. Böyle açıp hemen tavada pişirip.
Hemen hemen hepsi kendi ürünleriniz.
Tabii tabii kendi ürünlerimiz. Hepsini tek tek kendimiz açıyoruz.
İzlerken bile ağzımız sulandı ekranın başında. Oğuz böyle olmayacak. Hadi işletmeci Mehmet Bey'le bahçeye geçelim. Sebzeleri dalından ellerimizle toplayalım.
Peki böyle kendi misafirlerinize gelip bahçeden istedikleri gibi ürünlerini toplayıp kahvaltıda
Toplayabilirler. Yani tabii isteyen geliyor. Biz eline kovayı ve sepeti veriyoruz.
sepetini.
Ona topluyorlar. Artı bak portakallarımız var. Bunlar tabii daha olmadı. Olmak üzere. Sıkma portakal artı portakal reçeli yapıyoruz bunlarla da. Daha geride mandalinlerimiz var. Aynı şekilde mandalin suyu ve yine mandalin reçeli de. Onları buradan yapıyoruz.
Taze taze dalından sofraya.
Bunlar bizim Bodrum yöresel otlu böreğimiz. Bu balkabaklı böreğimiz. İşte balkabağı.
Kabağı mı bal kabağı?
Ayva reçelimiz var. Şu havuç reçelimiz. Karanfilli güzeldir. Bu limon reçelimiz, narenci. Bu da mandalina. Zaten mandalina reçeli bizim spesiyelimiz. Bizim bu Bodrum yöresine ait. İşte bunda sos var. Zeytinyağı, limon, sarımsak o şekilde.
Zeytinlerimiz de gene 3 çeşit.
Kesinlikle bunlardan Bodrum zeytini. Bir şu bu Hatay zeytini. Onu oradan getirtiyoruz. Bu kendi Bodrum peyniri, çökelek peynir burada oluyor.
Manzara güzel, yiyecekler iştah açıcı. Gelelim işin ekonomi kısmına.
Böyle iki kişilik bir kahvaltının maliyeti ne kadar?
800 TL.
Sezon için mi buradasınız yoksa insanlar artık kışın da sonbaharda da tercih ediyor?
Yani burayı yaz kış tercih ediyorum. Kışın da açık olduğu için çok seviyoruz. Sobası falan var içeride.
Evet.
Çok hoşuma gidiyor. Kahvaltısı çok güzel zaten. Böreklerine ben de hastayım.
Açıkçası 3 sezondur buraya geliyorum. Gelenekselleştirdik. Az önce de bir geleneksel fotoğrafımızı çektik. Çocuklar büyüdükçe böyle onu arşivliyorum. Çok güzel burası.
Hadi bize de afiyet olsun diyor ve Bodrum'da yapılacak bir başka etkinliğe çeviriyoruz kameramızı. 9 numara tekne turu.
Bodrum'da gün içinde minik bir tekne turu yapabilirsiniz.
Eşsiz maviliklerde kaybolmak istiyorsanız Bodrum'un koyları 365 gün boyunca hizmetinizde. Tekne turları yaz kış demeden devam ediyor. Bu turlarda renk cümbüşü gözünüze, dalgaların sesi ruhu duyu organınıza, denizin kokusu burnunuza, tatlı rüzgar bedeninize ve tekne turlarındaki yemek içmek de dilinize, midenize bayram ettiriyor. Yani 5 duyu organınızla birden mavi turda kayboluyorsunuz.
Yazın evet Bodrum çok keyifli. Artık kışın da farklı bir keyfi var Bodrum'un. Adaların, koyların, ortalama 4-5 kişilik bir teknede 8.000-10.000 TL civarında teknelerle beraber günübirlik tura çıkabilirler.
10 bin liraya krallara layık bir gün geçirebilirsiniz.
Özellikle Bodrum'un yakınında Akvaryum Koyu, Karaada, Oraklar, o taraftaki koylar çok daha keyifli. Yakın olduğu için hemen günübirlik turlarda gidip dönebiliyorlar.
8 numara Bodrum Kalesi eşliğinde kahve keyfi.
Sevgili izleyiciler, Bodrum'daki tekne turumuzun ardından böyle gördüğünüz bir kafede oturarak çayınızı kahvenizi içebilirsiniz. Hem denizin hem de Bodrum Kalesi eşliğinde bu keyifli yerin tadını çıkarabilirsiniz.
Bodrum denince sayısız güzellik gelir aklınıza ama kent merkezindeki Bodrum Kalesi kuşkusuz kentin en önemli sembolü. Kale manzaralı bir kafede kahve keyfi yapmadan asla Bodrum'dan ayrılmayın.
Bu mevsimde nasıl oluyor biraz sizden dinleyelim.
Yani bizim en çok sevdiğimiz mevsim bu mevsim. Genelde Eylül ayından sonrası çok daha keyifli oluyor. Hem kalabalık oluyor hem birazcık sakinliği de yaşayabiliyorsunuz. O yüzden seviyoruz biz bu mevsimi.
7 numara Barlar Sokağı ve Bodrum Çarşısı. Yazın en civcivli günlerinde bu yollarda araba kullanmayı boş verin, bu sokaklarda yürümek bile zor. Adım atacak yer yok dar ve kalabalık sokaklarda.
Do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful.
Yaz bitiminde bu sokaklarda dolaşmak ayrı bir keyif. Daha az kalabalık, daha sade sokaklar. Meşhur Barlar Sokağı ve Bodrum Çarşısı az sayıda turiste emanet. Devam ediyoruz. Oğuz, şimdiki rotamız neresi?
Listemizin 6 numarasında bakalım ne var sizler için deneyimliyoruz.
6 numara meşhur sebzeli döner.
Evet sevgili izleyiciler, 6 numarada Bodrum'un meşhur sebzeli döneri var. İşte gördüğünüz bu döner.
Döner de döner hani. Bakar mısınız şuna? Maşallah döner değil, Van Gogh tablosuna bakıyoruz.
Dönerimiz gayet popülerdir. Tüm dünya çapında Amerika'dan, Avrupa'dan, her bölgeden bizim için gelen müşterilerimiz var.
Şu tablonun, pardon meşhur dönerin tadına sizin için bakalım.
Peki böyle bir tabağın maliyeti nedir efendim?
Porsiyon tarzıdır. Böyle bir tabağın maliyeti aşağı yukarı 280 TL.
Çıtır çıtır göründü. Patatesinden de alalım.
Aynen.
Bu nefis Bodrum dönerinin ardından midemize bayram ettirdikten sonra şöyle bir çarşı turu atmak hem kalori eksiltir hem de özellikle hanımlara iyi gelir. 5 numara takı ve hediyelik tezgahları.
Bodrum'a gelip de takı tezgahlarını dolaşmadan olmaz. Özellikle hanımefendilerin yoğun ilgisini çeken bu tezgahlardan hem kendiniz hem de sevdikleriniz için hediyelik eşyalar alabilirsiniz.
Çok şık bir stand. Böyle Bodrum'u simgeleyen resimler var.
Yazın böyle standlar açılıyor burada. Karikatüristler var sahilde. Burada ressamlar var. Takı yapıp satan insanlar var. Begonviller, işte Bodrum Kalesi vesaire. Yelkenliler. Daha çok bu begonvil olan resimler tercih ediliyor turistler tarafından.
Ortalama fiyatları nedir böyle bir şey hediye almak istersen?
Şunlar 350 lira, 550 lira, alttakiler 1000 lira. En ucuz ürün magnet, onlar da 100 lira şunlar.
Bu sezonun trendleri örgüler, böyle örgü el işleri, daha çok bileklik el işleri, iğneyle yapılanlar. Bu taşların özellikleri pembe kuarstır aşk için. Bu turkuaz nazar, mercan nazar için, yeşim para taşı diye geçer. Bileklikler 100 lira, 70 lira. Bunlara çok fazla koyamıyoruz çünkü almıyorlar. Buna 100 lira dedim zaten bırakıp gidiyor turist.
O derece.
O kadar şartlı geliyor ki turist buraya. Mesela buna diyoruz 100 lira, 20 lira vereyim mi sana diyor.
Pazarlığı da öğrenmişler.
Senle eğlenir gibi böyle. Tabii ki öğretiyorlar, çok öğretiyorlar gelen.
Deniz kabuklarından kuklalara rengarenk bir dünyanın içinde buluyorsunuz kendinizi Bodrum sokaklarında.
Anadolu yöremizin mesela Uşak kilimleri, Kayseri halıları, Hereke halıları.
Var mı abi onlar?
4 numara Tavşan Adası. Çarşı pazar turundan sonra bir kez daha deniz havası alalım mı?
Sevgili izleyiciler, Gümüşlü'ye geldiğinizde Tavşan Adası'na yürümeden buradan ayrılmayın. Malum bu dönemde su biraz soğuk ancak buraya kadar gelmişken bu tecrübeyi yaşamanızı tavsiye ederiz.
Farklı bir deneyim.
Nereden geliyorsun?
İstanbul.
İlk defa mı?
Gümüşlü'ye herhalde buraya ilk defa geliyorum, evet.
Nasıl bir deneyim? Daha yolun yarısındasınız ama.
Ben bu yolu çok yürüdüm biliyorum. <laughs> Çok güzel bir deneyim.
Burası yürümeniz gereken en güzel yer, en keyifli ve en böyle değişik gelen şey zaten. Denizin içinden başka bir kara parçasına geçiyorsunuz yürüyerek ve çok keyifli.
3 numara balık ziyafeti.
Sevgili izleyiciler, sonbahar geldi, balıklar lezzetlendi. Bu güzel Bodrum manzarası eşliğinde birbirinden lezzetli Bodrum balıklarını yiyerek keyifli bir akşam geçirebilirsiniz.
Deniz çuprası bu. Buranın lokal deniz ürünlerinden. Bu da böceğimiz, makarna yapacağız.
Nefis bir manzara, nefis bir masa. Yemede yanında yat denecek türden bir masa var karşımızda.
Balıkta ızgaradaki kişinin önemi çok fazla. Yani balığı kurutmamak lazım, suyunda pişirmek lazım.
2 numara Gümüşlük'te gün batımı. Ve sıra geldi 2 numaraya. Gümüşlüğe kadar gelmişken dünyada eşi benzeri olmayan gün batımının keyfini çıkarmadan sakın geri dönmeyin. Ve 1 numara. Bodrum deyince aklınıza ne gelir? Kum, deniz, güneş ve tabii ki gece hayatı. Yaz bitti ama Bodrum'un gece hayatı bitmedi. 1 numara. Gece hayatı.
Sevgili izleyiciler, Bodrum'da artık akşam olmak üzere ama Bodrum geceleri eğlencesiz olmaz. İsterseniz fasılda, isterseniz gece kulüplerinde eğlenceye devam edebilirsiniz.
Alaturka'dan Pop'a fasıl eşliğinde Bodrum gecelerinde doyasıya eğlenebilirsiniz.